Herkese yeniden merhabalar. Ee, Ben aslında bugün çalıştıklarıma dair bir video atmaya karar vermiştim. Ancak bu denemeyi çözdükten sonra bir şey çalışacak moralim kalmadı gerçekten ve size de bir konuda fikir danışmak istedim. Ben MEB'in önceki T Y T'lerini çözmemiştim. Ve dedim ki işte bu T Y T'sine bir bakayım, son çıkan T Y T'si bu. Bakın şimdi gösteriyorum. Türkçeden şu dördüncü sorum yanlış gelmiş. Ee, Ben bunun şey, fen, sosyal ve Türkçesini bitirdikten sonra bir hastaneye gitmem gerekti. Orada biraz bölündü ancak zaten bir saate geldim hemen. Bakalım başka bir de şu sorum yanlıştı. Toplam şu da yanlış. üç yanlış yapıyor. Sosyalin full geldi. Çünkü gerçekten soruları aşırı zorlamamışlar. Bakalım. Felsefe soruları gerçekten uzun ve zordu. Ama bütün okuduğumuzda ulaşabileceğimiz şeylerdi zaten. Seçmeli de sıkıntım yok. Matematiğe geçiyorum şimdi. Matematikte ben çözemedim. Yani ilk ön soruda bir sıkıntım yok gibi. Şurayı görüyorsunuz. Yanlış. Hepsi yanlış. Soruları anlayamadım. Özellikle şu soruyu anlamak için on iki dakika falan uğraştım sanırsam. Ya ben onu soracaktım işte. Bunun matematiği benim mi seviyem kötü yoksa sorular mı çok zor? Çözen biri varsa lütfen yazabilir mi? Kendimi aşırı yetersiz hissediyorum şu anda. Ya bir sekiz soru falan fire var minimum. Geometrisi çok zordu. Şu soruyu yapamadım. Bu şekilde geometri falan berbat geldi. Fen de full geldi. Yani bunlar normal denemeler gibiydi. Çıkmışlar gibiydi ama matematik çok zordu. Bilmiyorum. Yani bu konuda fikrinizi benimle paylaşır mısınız? Şu an yani çok kötü hissettirdi sana bu kadar gün varken. Neyse, ben sizin yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.